Hamza Galaxy bölümü on dokuz Ağustos'ta sinemalarda. Gelmiş geçmiş en galaksi macera. Hamza'nın yeni sinema filmi Hamza Galaxy Macera on dokuz Ağustos'ta sinemalarda. Film izlerken sakın patlamış mısır ve içeceğinizi içmeyi unutmayın. Ule Ali, Ali. Ule ne değişti? Toplamadın mı lan ağları? <coughs> Ule hasta mısın? Boğa, boğazın mı ağrıyor anlamadım. Hava soğuk ya ondan dolayı. Çünkü artık kış geldi. Herkes herkes hasta. Neyse bugün bizde bir gariplik var ama. Hastalık ya. Ya bağırsana, duymuyorum. Kulağımın dibine bağırma. Ağlar çıktı uçtu. Ne bağırıyorsun kulağımın dibine? Evet abi sen bana bağır demedin mi? Bağır dedim de kulağımın dibine bağır dedim ya. Tövbe estağfurullah. Ne? Uzay keş keyfine geldik. Bir de şu işe bak. Mert abi artık şunu söylemeyi bırak. Yunus, ulan ne tuttun lan? Oy. Ali sen ne tuttun lan? İsmimizi, ismimizi unutuyor böyle. Oğlum sen uzaylı mı tuttun, insan mı tuttun, balık mı tuttun, ne? Oğlum bu uzaylı mı? Oğlum sen uzaylı mı tuttun? Yoo. Oğlum balık tutacağına bir tane de uzaylı tutmuşsun. Şaka yapıyorum. Ağları açak da görek. Yok daha neler. Harbi uzaylı bu. Oğlum sen uzaylı mı getirdin buraya? Uzaylı dediğin gerçek olmaz. Nasıl böyle? Allah bilir. Reklam. Hadi Akın gidelim. Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Ya bakayım. Oğlum sen uzaylı değil de insan çocuğu tutmuşsun. Evet ben insanım. Beni uzaylı mı sandınız? Şaka yaptım. Zaten sen de hep şakacısın. Hadi ye bakayım.
Oo. Bah Bakıyorum da kendini tutamıyorsun. Kapattım kapattım. Ne? Şuna bak bir. Bunu düdüklü pencere gibi bu. Böyle duman çıktı. Hı? Bu uzay gemisi mi? He da uzay gemisi. Aa, bu uşaklar keşfetmişler. Ben de uzay, ben de uzaya taşınmıştım. E nerede yaşıyorlar? Ben götürsünler. İstanbul'un bir yakasındaymışlar da oraya gitmeliyim. Hemen gitmeliyim. Burlamanı ye öyle git. Bak şimdi arkandan alır. Bırak abi gitsin. Belki önemli bir şey var. Belki uzay, belki belki ailesine bir şey zarar görür diye korktu. Hadi bakayım bu dür dürüstünden gidersin. Sinyal konumuna ulaşıldı. Demek ki burasıymış. Artık uzaydan geldim. Hı. Elimdeki sopayla seni ne yapacağımı hapse atacağım. Sen bana ağ fırlatma. Of! Arkadaşım sen uzaydan gelen bir misafire böyle mi davranıyorsun? Bak yanlış yapıyorsun. Oh. Oh. İyi atışlar var. Beni yakar. Ben Dur vuruyor. Kaçtı. Hadi kardeşim işte. Hadi Akın girelim. Heh, bu kadar hızlı kapı çalacağını bilmiyordum. Kardeşim istemez istemez. Hadi hadi. Hadi yürü. Hadi yürü. Abi ayağım moraldı. Aç kapıyı. Bunu, bunu diğer ayağı da mor diyecektim de. İnsan gibi insan gibi. Yani zombi değilmiş. <coughs> Ne? Burada mı anlatayım yoksa içeride mi? İlk önce selamını göster bakayım. <laughs> Bu, bu benim dedemin selamı. Heh, hikaye uzundur. Reklam.
He, hey gidelim. Çok eskiden, hatta on bin yüzyıllar, hatta o iki bin on bin yıllarında buradaydım. Uzayda yaş, uzaya taşınmıştım. Sonra bir an uykuya daldım. Ama hemen yatağımdan düşüp yanlışlıkla kapsülüme, kapsülüme girdim. Sonra yanlışlıkla bazı ayarlara basarak bir gezegene çarpmıştım. Ama gezegene çarpmak birkaç gün sürdü. Ve gezegene çarptığım gün iki bin yirmi üç. He, ama orada da tabii birisi bana yardım etti. Uzaya gitmem için çok şey denedik. Sonra bir tane, bir tane eski bir araçla beni uçurmaya çalıştı sen dedem. Sonra bir tane daha araçla. Ama sonra aşağı düşüp ben de düştüm. Ne yapacağımı bilmiyordum. Dedi ki, dedi ki belki denizde seni birileri görür ve seni sahiplenir. Ben de bu, bu, bu teklifi kabul ettim. Nefesimi çok fazla tutabilirdim. Ama denizde de uykuya daldım. Ama iyi ki de hayatta kalmam en iyisi. He, sonra bana yiyecek yedirdiler. Hamsi falan yedirdiler. Hamsi yedirdiler. Karnım da doydu. Ve ben de size geldim. Sizi takip ediyorum. Şaka yapıyorsun. Yok canım, yalan değil. Harbiden çok üzüldüm. Seni uzaya göndereceğiz. Bu hamsi mi? Yok, o top. Hmm, bu küçük top ama. Yeme, o yenilmez. Hmm, unutmuşum. Eh, ben eski dünyamda ne, ne, ne yenilir ne yapılır unuttum. Ne? Karnım da aç galiba. Evet, açlıktan hayal görüyorsun. Oo. Aa evet, onu yiyebilirsin mesela. Ee, hadi içini aç da ye. Oo, dur bekle, dondurma var mı? Var. Çilekli dondurma varmış. Şöyle çikolatanın üstüne koyalım. Hamsi de koyalım. Hamsi var mıydı? Evet. Anne, o kadar acıkmışsın ki vallahi hepsini yedin. Evet. Bir kase çorba içer misin?
Tabağı bile yuttun Hamza. Tabağı bile yuttun Hamza. İsmimi nereden biliyorsunuz? Eskiden bize gelirdin ya. Tabağı nasıl yuttun? Allah bilir. Allah'tan Allah'tan tem, temiz bir şekil çıkardım. Bence ıslak, bence ağzımdaki ıslaklıklar gelmiş. Yok abi, baksana tertemiz yaptı bak tabağı. Annemin en sevdiği tabağıydı. Hiç temizlemiyordu, şimdi temizlendi. Ne? Aa, harbi temizlendi. Reklam. Part ikide görüşürüz.